Şimdi öncelikle biz ara tatili öne aldık. Yani zaten olacak olan bir tatildi. İkinci hafta tatil değil. Ee, bu okulda yapılan bir eğitimin eve yansıması.
Uzaktan eğitim.
Evet, tatil değil, uzaktan eğitimden bahsediyoruz. Bunun uzayıp uzamaması konusu tümüyle yani bilim kurulunun e, dünyadaki gelişmeleri ve Türkiye'deki verileri de izleyerek alacağı e, tavsiye kararları doğrultusunda ortaya çıkacak. Yani biz bu kararları alırken sadece Milli Eğitim Bakanlığı olarak almıyoruz ya da diğer bakanlıklar tek başına karar almıyor. Bütün bakanlıklar eşgüdümlü olarak birlikte karar alıyoruz. Çünkü her birimizin işi diğer bakanlığın işini etkiliyor. O yüzden bu sürecin uzaması ya da uzamamasına ilişkin bizim hazırlıklarımız var, senaryolarımız var.
Nedir o senaryo şimdi?
Yani biz diyoruz ki önümüzdeki hafta e, uzaktan eğitimi yaptık ve hemen ertesi hafta ders başladı. Bununla ilgili hazırlığımız var. Diyelim ki bu süreç uzadı. Bununla ilgili hazırlığımız var. Diyelim ki e, daha da uzadı ve öğretim dönemi e, tamamen kapandı. Bizim görevimiz bunun hazırlıklarını yapmak, her şeye hazır olmak, senaryoların ötesinde e, bütün iş ve işlemleri hayata geçirmek adım adım. Bizim yaptığımız şey bu ve burada şu sorulabilir. Acaba şöyle mi olacak, acaba böyle mi olacak? Emin olun biz de veriye göre hareket ediyoruz. Yani önümüzdeki tabloya anlık olarak bakıyoruz. Ve sürekli bir olasılık diyagramı üzerinde şu olursa, bu olursa, bu olmazsa diye farklı senaryolar geliştiriyoruz. Bu öğretmen eğitimiyle ilgili, ölçme değerlendirme ile ilgili, sınavlarla ilgili, dijital altyapıyla ilgili, uzaktan öğretimle ilgili, televizyon kanallarıyla ilgili hepsiyle ilgili senaryolarımız var. Kaç tane stüdyomuz olacak? Bu stüdyoda kaç tane teknik eleman gerekiyor? Kaç öğretmen sürdürülebilir bir şekilde bu süreci ne kadar yönetebilir? Bütün bunların hepsinin matrisi çıktı ve bu matris üzerinde çalışıyoruz. Bir defa hani bütün vatandaşlarımız şundan emin olsunlar. Biz çocuklarımızın hukukunu, öğrencilerimizin hukukunu her zaman koruruz. Önemli olan onları dezavantajlı bir duruma sokmamak. Mesela dün ilan ettik. Dedik ki uzaktan eğitimin e, elbette yürütülmesi söz konusu. Ama biz sınavı yüz yüze yapılan eğitimlerden yapacağız. Bu ne demek? Bu şu demek. Yani rahat olun ve zaten yüz yüze aldığınız, çalıştığınız konular var. Ayrıca biz size destek oluyoruz. Televizyon kanalıyla, E B A'yla, YouTube içeriğiyle vesaire vesaire biz size destek oluyoruz. Ee, bu anlamda endişe etmeyin.
Senaryo ne olursa olsun, yani biz aniden işte bir dönem kapandı gibi bir karar e, almıyoruz. Biz yayılım stratejilerine bakıyoruz. Yani nasıl bir yayılma gösteriyor, hangi hızda gösteriyor, bizim bunlarla ilgili eğitimsel tedbirlerimiz ne olabilir? Biz bunlarla ilgileniyoruz. O yüzden de bu kararları alırken, mesela okulları kapatma kararını alırken bir yine bir ihtimal üzerinden gittik. Yani başka ülkelerle karşılaştırma yaptık. Dedik ki filanca ülkede, falanca ülkede şu hızla şu şekilde yayılıyor. Orada alınan tedbir paketi bunlar. Kısıt, getirilen kısıtlar şunlar. Bu tedbirlerin olduğu ülkelerle tedbirlerin zayıf ya da hiç olmadığı ülkelerdeki yayılım nasıl gelişiyor? Bütün bunlara baktığımızda hemen okulu kapatma kararı aldık. Yani bu yayılımı azaltmak için aldık bunu. Bugün mesela dün İngiltere'de kapattı. Dünyada bugün, e, dün itibariyle dokuz yüz milyon öğrenci e, okulda değil. Dün itibariyle. Yani bir milyara yakın öğrenci okula gitmiyor bütün dünyada. Bu artacak, bu sayı artacak. E, fakat bir taraftan da biliyorsunuz Çin ve bazı ülkelerde e, yayılım düşmeye başladı. Evet. Tedavi e, ihtimalleri yükselmeye başladı. Bazı olumlu haberler geliyor. Bütün bunları büyük bir fotoğrafta değerlendirip bizim de ona göre karar almamız lazım ki onu yapıyoruz.